Bir zamanlar renkli oyuncak arabaların yaşadığı bir dünya varmış. Bu dünyanın adı Oyuncakçı Köyü'ymüş. Oyuncak arabalar köyün en önemli varlıklarıymış. Her sabah güneşin doğuşuyla birlikte hareketlenirler, sokakları şenlikli bir yer haline getirirlermiş. Oyuncak arabaların en cesuru Kırmızı Yarış Arabası ismindeki bir arabaymış. Kırmızı Yarış Arabası hız konusunda herkesten daha iyiydi. Diğer arabalar ona hayrandı. Bir gün köyün dışındaki büyük yarışa katılmaya karar verdi. Bu yarış tüm araçların katılabildiği ve kazananın büyük kupanın sahibi olacağı bir organizasyondu. Kırmızı Yarış Arabası yarış için antrenman yapmaya başladı. Her gün köyün etrafında hızlıca dönüp egzersizler yapıyordu. Diğer oyuncak arabalar da ona yardım etmek için her türlü desteği veriyorlardı. Kırmızı Yarış Arabası'nın cesareti ve kararlılığı köydeki herkesin gururu olmuştu. Sonunda büyük yarış günü gelip çatmıştı. Tüm oyuncak arabalar köyün etrafında toplandılar ve kırmızı yarış arabasına destek için dualar ettiler. Yarış başladığında kırmızı yarış arabası hızla ilerlemeye başladı. Diğer arabaları geride bırakarak liderliği ele geçirdi. Ancak yarışın sonuna doğru kırmızı yarış arabasının lastiği patladı. Herkes çok üzüldü.